Siyasi partilere oy veririz. 6 ay sonra da hep dert yanarız. 81 ili dolaştım. Emeklisi yandım diyor. İşçi yandım diyor. Yoksulu yandım diyor. 2 milyon köleleştirilmiş taşeron işçisi var, yandım diyor. Kendinizde bir şey aramayacak mısınız? Allah aşkına bir çift çorap alırken, sıradan bir çift çorap alırken en az 5 kez bakıyoruz. Reylerimizin ne kadar kıymetli olduğunu yıldır çalışıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok merak edenler varsa özellikle basın medyadaki arkadaşlarımıza söylüyorum, giderler o mütevazı evini görürler.
Adam gibi adam.
Şimdi 40 yıldır kimler yönetti? 40 yıldır bu AKP sadece bugünün iktidarı değil. AKP 30 yıldır Türkiye'yi yönetiyor arkadaşlar. 30 yıl sadece başbakanlar değişmiştir. Bakanlara bakın, rahmetli Özal döneminde var. Bakanlarına bakıyorsunuz, Demirel döneminde var. Bakanlarına bakıyorsunuz, Çiller döneminde var. Eğer çeteleşme varsa, çeteleşmenin başı da Sayın Başbakan sizsiniz. Çünkü yürütmenin başarısınız. Demokrasilerde 3 temel kural vardır. Yasama, yürütme, yargı. Yasama dediğimiz işte parlamentodaki milletvekilleri. Milletin seçmiş olduğu, milletin iradesini temsil eden milletvekilleri. Yargı dediğimiz hukuk, işte bizim bildiğimiz savcısı, hakimi ve Türkiye'nin yargı sistemi. Yürütme, yürütme başbakan ve bakanlar kurulu. Şimdi yürütme ne oldu? Yürütme yürütürken suçüstü oldu. Yargı ne olmuş? Yargı da başbakanın deyimiyle çeteleşmiş. O zaman ne olacak? Eğer yürütme suçüstü olmuşsa, yargı da çeteleşmişse derhal yasama işe el koyacak. Burada Ankara'ya Sayın Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e sesleniyorum. Derhal ivedilikle yarından itibaren bu işe el koyun. Yürütmenin yapması, yasamanın yapması gereken 4 siyasi partide bir komisyon oluşturun ve bu çeteleşmelere Türkiye'nin el koyması lazım.